Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte banana yaz çekiyoruz. Ben biraz oynadım. Şu muzu aldım. Ve banana aldım bir tane. Banana alınca gösteririm. Banana olunca. Hmm, hangisi?
Şunu seç.
Niye? Güzel mi?
Ya da bunu seç, bunu.
Ben hiç o haritayı seçmedim. Tamam şu.
Aa, o seçilmiyor. Bunu seçiyoruz.
Seçilmiyor.
S K P.
S K P. S K P niye seçmiş? Herkes onu seçiyor çünkü.
Dört dakika.
Evet. S K P seçildi.
Heh. Koş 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 koş.
Of, koş koş. Sesini kısalım. Arkadaşlar şimdi aa, pasta. Şimdi burada amacımız ka- kaçmak. Pasta koyalım. iki X P verdi. Şimdi para var. Aa, şey dondurulmuş. Banana burada diyor. Aa, bir tane daha. Asla yalnız değilsin. Ben yalnızım. Çok yalnızım. Aa, para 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 para. Para para.
Para para para.
Tamam sus. Aa, bana. Arkadaşlar bak. Arkadaki şey sarı ya. Banana biraz yaklaşmış.
Yaklaşıyor. Yeşil olunca yaklaşıyor bu.
Bu mu?
Evet. Beyaz olunca gidiyor. Bak çok yeşillendi.
Arkadaşlar banana burada olabilir.
Beyazladı biraz.
Arkadaşlar bunda e, beyaz olunca gitmiş. Bakın şu an beyaz oldu gitmiş. E, biraz yeşil, çok az bir şey yeşil olunca yaklaşmış. Ama çok yeşil olunca burada demek. Oğlum.
Ama sizin muzunuzda kırmızı olur.
Evet.
Ya da başka bir muz aldığınızda bu olur mesela.
Bitti mi? Yok. Arkadaşlar yakınlarda. Şu an siz göremiyorsunuz. Şu an banana göremiyorsunuz ama bana şu an yakın, banan, banan şu an yakınlarda hepsini yiyor. Banan neredesin banan abi? Banan dayı, banan dayı. Banana dayı, banan dayı, banan. Sen neyi banıyor, banıyorsun banan dayı? <laughs> Gitmedin mi banan dayı sen? Gitmiş banan dayı. Selamun aleyküm. Aleyküm selam, aleyküm selam desene banan dayı.
Baran dayı uçmuş herhalde.
Bana, aha bana.
Pek de uçmamış gibi ya.
E, zaten ben yapmıştım bunu. <gasps> Eğil eğil eğil.
Banan dayı çok yakınlarda. Arkadaşlar <clears throat> kaçışlar iki dakika sonra açılacak. Aha şurada bir muz var. Şunu alalım. Ne verdi hiçbir fikir. Kalkan.
Banan.
Kalkan verdi bana. Ama banan geliyor.
Banan.
Hayır hayır. Arkadaşlar banan geliyor banan. Bana gördüm ama dolmuş zaten.
<sighs>
Banan bizi görmedi.
Çok iyi kaçtık.
Arkadaşlar çok iyi kaçtık. Banan dayı bizi görmedi.
Aha banan dayı.
<gasps> Banan dayı. Uf.
Jason almış bir de.
Evet, Jason Banan.
Bizimki şeytan.
Evet, bunu sonra söyleyecektik ama kardeşim ne yazık ki söyledi. Eğlenelim. Zırttırı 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 zırttırı.
Bu niye buradan geçiyor sürekli? Bunlar dolanıyor.
Bilmiyorum. Bu arada üç canımız var.
Bizim bir canımız gitmiş.
Bir dakika kaldı şu an. Bir dakika içinde çıkış, kaçışlar açacak.
Bir dakika içinde. Evet.
Kaçışlar ne lan?
Yani çıkış kapısı açılacak. Biz de oradan kaçacağız.
Şu an banan gitsin çıkacağım.
Çok yakında.
Git, bir türlü gitmiyor.
Şurada.
Banan oy.
Banan dayı.
Banan dayı, banan dayı, banana dayı. Ne yaptın lan, kol gözüküyor. Lan gözüküyor. Lan niye zıplıyor? Ben sadece yürüyorum. Tamam. Şu azıcık bir şey görünüyor. Kaldı böyle benimki.
E biz çıkışa nasıl gideceğiz?
Benimki kaldı böyle ha.
Ha.
Çıkış ama çıkış. Çıkış şurada değil mi ya? Çıkış şurada. Aa banan dayı. Çıkış yokmuş.
Aa,
Kaç tane banan dayı var? Bir tane. Geliyor geliyor. Banan dayı geliyor. Öldük.
öldük.
Yedi bizi banan dayı ya. Ya ben senin yapacağın işe banan dayı.
Belki biz bu sefer banan dayı oluruz. Ya çık, kaçamadık.
Evet. Aa şelalenin altı. Banan dayı, banan dayı.
Oo, korkunç gözlere benziyor.
Evet.
Oo.
Bir de bu beyaz olsa.
Ah.
Hmm, banana seni gör, görür. Kapı. Bir şeyler dedi ama anlamadım bir şey. Evet. Burada banan var, banan. Banana. Banan dememizin şey, sebebi şu. Çok komik. Banan.
A- ateş, ateş. Yanıyorum, içim yanıyor. Oha çok güzel lan. Satın al. Robux'lu evet. dokuz yüz doksan dokuz mu? Neredeyse bin Robux. Oha çok iyi lan. Ama yine Robux istiyor. Balık değil mi lan bu? Baleleli baleleli baleleli. Baleleli. Havada havada bir tane banan, ona çıkabilir miyim acaba? Bananana banana ban banana çıkmak istiyorum şuradaki. Şuradan çıkamadım. Ee, map verimi
Şu olsun.
şu olsun ya. Şu güzel.
Herkes onu seçsin.
dört üç. Ha, bizim seçtiğimiz harita seçildi. Evet, Escape seçti herkes. Tamam. Gidiyoruz. Aa, kalkan verici. Kalkanı alalım. Kalkan verdi ama bir işe yaramadı. Aha pasta. Koyalım direkt. Aldım. Koyalım, koyduk. X P iki. Aha burada da var.
Pasta.
Pasta.
Pasta dilimi.
Pastası. Banana burada. Banan. Banan dayı neredesin?
Yeşilleşti var.
Banan dayı. Banan dayı. Burada mısın? Hey banan dayı. Burada mısın? Banan dayı çok yakınlarda. Ana banan dayı orada.
<laughs> Kaç kaç.
Banan dayıyı, banan dayı, banan dayıyı görenler şok oldu, şok şok. Neyse.
Dolapların içine mi saklansak?
Bilmiyorum. Banan dayı her an burada olabilir.
O yüzden dikkat.
Aa, Escape'nin arkadaşlar şimdi biz Escape'nin önünde bekleyeceğiz.
Bence biz burada bekleyelim.
Bakın çok çakalız. Şimdi çıkışı açılana kadar burada bekleyebiliriz.
Çıkış açılana kadar burada bekleyeceğiz. Çok ben. Çok çok.
Şimdi çıkış kapısı burada. Çıkış açılınca burası da açılacak. Evet.
Bence sen duvarın arkasına gir. Ha.
Şimdi gelelim. Şuradan bananı gözetleyebiliriz banan. Banan şu an uzaklarda, beyaz çünkü. Bananın adı Pro Baba. Pro Baba. altmış bir altmış bir. Pro Baba. Aa, banan şu mu lan? Şu göz var da bir tane. Şuradan geçti.
Evet, bananaydı o. Beyazlaştı mı? Bak bu göz şu an.
Evet.
Banan şu an yakınlarda değil. O zaman hava atabiliriz. Bızırıttırıttır.
Bence ah,
Banan banan neredesin? Banan dayı neredesin? Bana aç parayı alalım. Para para para. Banan geldi. Kesin geldi.
kesin öldü.
Kesin öldük. Bir can gitti. Aa, saklandım.
İnsan diyorum. E, kız ya.
Çık kız ya.
Senin yüzünden bizi görecek.
Evet ya. Evet. Video kaç dakika oldu acaba? Bakalım. Video dokuz dakika olmuş. Arkadaşlar bir videoyu keselim dedik. Geldi. Banana bizi yemiş. Banandayı. Haberimiz yok. Banandayı gelmiş bizi yemiş. Bu arada bakalım. Aa, banana. İskeleton banan, muz banan.
Arkadaşımız iskeletonu almış.
Hmm. Burada güzel bananalar var. Melek banan.
Belki iskeleti alabiliriz yakında.
Şunu da alırız. Şeyle uyumlu.
Dondurma güzelmiş.
Colors var ya. O çok uyumlu.
Ben şunu çok beğendim. Kemikle şu mavi şeyi, şeytanı.
Tamam, onu alırız belki.
Ee,
Dur dur şuradan gidiyorum. Oo, havuç banan.
patates. Patates adam.
Aa, peynir güzelmiş.
Evet.
Patlıcan var. Patla, bunlar çok güzelmiş. Bunlardan bir tane alabiliriz.
Ee, şu klasik ya. Köstebek.
Evet ya.
Üç göz. Oo, adam bunu almış maçta.
Evet, o Among Us.
Ama var.
Trabzonsporlu bana.
Aynen. Uf, şu güzelmiş. Oy, belki bunu alırız. Ay.
Ana, çok korkarım kuklalardan.
Kukla, kukla.
Hiç sevmem. Sosis, sos.
Gözsüz. Oo, çok güzelmiş bu.
Hoş.
Adam bunu almış.
Bunlar şöyle biliyor musun?
Neyle?
Yok. Şimdi aa, bak onlar arkamızdaki şeyler.
Bak onlar. Yani arkamız. Birisi bunu almıştı. Ben hangisini aldım? Ben bunu almıştım.
Aa, paraydı binan.
Bence bu kalsın ya.
Binan.
Bu güzel. Bana mı alalım?
Aa, turşu, bebek turşu. Bebek turşu la.
Aa, bu kilitli bak. Rar ediyor. Hani sen sana bunu vermişti oyun.
Aa, evet. Ah, bitti. Kaçtılar herkes. Ama bazıları kaçamadı tabii ki. Evet arkadaşlar. Bekliyoruz.
Bakalım banan bizi yiyecek mi? Banan dayı, banan dayı. Bu sefer hangi haritayı seçsek? Şu. Ne şu? Herkes muz manarını seçsin. Muz manar mı seçtiler?
Az dur. Um, ben şunu alalım. Bunlar kilitli tabii. Ha, bu ne?
Şuradan gidiliyor.
Bence hukuk.
Hukuk ne?
Hukuk yani bilmiyorum.
Ya. Evet arkadaşlar.
Benim oldu. <laughs>
<laughs> Evet, şöyle devam. Devam ki.
Devam ki.
Aa, pasta.
Bence bu turdan sonra video bitsin.
Pasta, pasta.
Çok uzun sürdü.
Aynen. Aa, bir geçemedin şuradan. Bana. Banan burada diyor banan. Çevirsen banayı.
Bu haritayı hiç sevmiyorum. O ateşli.
Hmm. Ateş. Ateş olunca ne oluyor acaba?
O ateşli değilmiş.
Yine ateş.
Bize öyle geliyor.
Aa, banan burada. Banan burada.
Bu arada çok küçük.
Uy, banan orada arkadaşlar.
Bana o değil ki.
Banan orada. Aha.
Ha, oynamıyor.
Banan oynamıyor. Yuppi.
Gitsene bir yanına.
Dur hava atalım şuna banana. Oynuyor oynuyor.
Hayır, etrafa dönüyor sadece.
Mal mısın, oynayacak.
Bize troll yapıyor olabilir.
Troll çekiyor. Troll çekiyor kesinlikle. Gitmeyeceğiz. Troll çekiyor. Troll troll. Troll olduğuna yüzde yüz eminim. Troll çekiyor. Dur bir gideceğim. Evet arkadaşlar, troll çekiyoruz şu an. Ay troll çekiyoruz ne ya? O troll çekiyor eminim. Tabii ki ben gitmeyeceğim. Troll çektiğini çok güzel biliyorum.
Gideceksin. Bence git. Bak git, ölmeyeceksin. Bak troll çekme.
Ölürsem senin şeyin suçun.
Bak hoppala baba kuppala.
Selamun aleyküm. Bu şeker.
Aleykümselam abi.
Aleyküm selam kardeş.
Kuru fasulye versene.
Bende pasta var kardeş. Bak elimde bir dilim.
Puh.
Görüşürüz kardeş.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bak ben sana dedim bana ne oynamıyormuş.
Evet. Aa, çıkışlar açıldı. Aa, çıkış çıkış. Bakın şurada herkes kaçtı, bir tek ben kaçamam. Poppy Playtime Fun ne lan? Aa, çıkış. Şunu alalım bari. Koş koş. Çıkış kapanmadan.
Geçtik. Bak şu bananayı alalım.
Ha, anladık anladık.
Hayır hayır. O değil de.
Hot dog mu?
Hayır o hukuk hukuk.
Oo.
Ya sana hangi bananayı alacağımızı göstereceğim.
Seviye beş.
Anladık, seviye beş arkadaş. Bak.
Ya oradan gitmeyeceksin işte. Bu kardeşim beni çıldırtıyor.
Aa, o filmindeki bence bunu alalım. Katil palyaçosu.
Tamam alırız. Alırız alırız. Bu, arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.